Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Krinon yüzde sekiz jel hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Birinci Krinon yüzde sekiz jel nedir ve ne için kullanılır? Krinon yüzde sekiz jel, progesteron içeren bir ilaçtır. Kadınlarda progesteron eksikliğine bağlı durumların tedavisinde ve tüp bebek tedavilerinde destekleyici olarak kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Rahim iç tabakasını gebeliğe hazır hale getirir. Adet düzensizliklerinin tedavisinde kullanılır. Tüp bebek tedavisi sürecinde rahim desteği sağlar. Düşük riskini azaltmaya yardımcı olur. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Ciddi karaciğer hastalığı olanlar. Tanı konmamış vajinal kanaması olan hastalar. Meme kanseri veya şüpheli meme hastalığı olanlar. Dikkatli kullanması gerekenler. Damar tıkanıklığı, tromboz öyküsü olan hastalar doktor kontrolünde kullanmalıdır. Şiddetli baş ağrısı, migren veya görme bozukluğu olan hastalar dikkatli olmalıdır. Hamilelik sırasında doktorun önerdiği dozda kullanılmalıdır. Üçüncü Krinon yüzde sekiz jel nasıl kullanılır? Önerilen kullanım. Doktorun belirttiği dozda ve şekilde uygulanmalıdır. Genellikle vajinal yoldan günde bir kez uygulanır. Tüp bebek tedavisinde embriyo transferinden sonra başlanır ve doktor önerisine göre devam edilir. İlacın dozunu atlamamaya özen gösteriniz. Fazla doz alırsanız baş dönmesi, mide bulantısı, uyku hali görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Hafif baş ağrısı, göğüs hassasiyeti, hafif vajinal akıntı veya tahriş, hafif mide bulantısı. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen. Şiddetli vajinal kanama veya ağrı. Bacaklarda şişme ve ağrı, tromboz belirtisi olabilir. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Beşinci Krinon yüzde sekiz Jel'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Diğer vajinal ilaçlarla birlikte kullanımı doktor kontrolünde olmalıdır.
Bazı antibiyotikler ve antikonvülsan ilaçlarla birlikte kullanım ilacın etkisini azaltabilir. Östrojen içeren ilaçlarla birlikte kullanımı doktor önerisiyle olmalıdır. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. altıncı Krinon yüzde sekiz Jel'in saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, tüpü sıkıca kapatılmış halde, nemden ve ışıktan koruyarak saklayınız, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. yedinci Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli baş dönmesi ve sersemlik hissi. Aşırı yorgunluk ve uyku hali. Vajinal kanama veya şiddetli karın ağrısı. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.